Herkese yepyeni bir Shiba Coin videosundan merhaba dostlar. Videomuza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere gerçekten harika bir haberim var. Shiba Coin NFT tabanlı bir mobil bir oyun çıkarıyor arkadaşlar. Google Play ve App Store'da olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu videoda bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir. Kendinizi üzecek rakamlarla ve araştırma yapmadan kesinlikle yatırım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Dostlar bunun şerefine de sizden bir isteğim var. Like atmanız, abone olmanız, yorum atmanız çok sevinirim. Bu videoda bir like patlaması yapalım arkadaşlar. Uzun süredir yüksek beğeniler, yüksek izlenmeler alamıyoruz. Desteğinize ihtiyacım var. Hemen videoya geçelim. Shiba Coin'e baktığımızda arkadaşlar bu haber dün gelmiş. Dün gelen bir haber fakat çok fazla fiyata etki etmediği görünmekte. Bir saatlik bazda baktığımızda Shiba Coin'de 38.78'lere kadar bir tırmanış olmuş. 32.69'dan 38.78'e diyebiliriz. Şu an bir yükseliş olmuyor. Hacim de o kadar yükselmiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Fakat oyunun etkisi tabii ki de bence olacak. Webtekno'ya baktığımızda webtekno.com'un yaptığı bir haber, tüm zamanların en önemli oyunlarından olması bekleniyor. Shiba Inu'nun NFT tabanlı oyunundan ilk detaylar geldi. Shiba Inu heyecanla beklenen NFT tabanlı oyununa dair ilk ayrıntılar ortaya çıkmaya başladı. Şirketin danışmanı olarak oyun geliştiricisi Activision'ın eski bir yetkiliyle anlaştığı oyunun 2022 yılı içerisinde çıkması bekleniyor. Bu haftanın Shiba Inu için son derece verimli geçtiği söylenebilir. 29 Kasım'da bir e-ticaret sitesi olan Newegg'in <clears throat> hafta başından itibaren Shiba ile ödeme yöntemini kabul edeceği açıklamasının ardından SHIB cephesinde bugün önemli bir gelişme daha yaşandı. Shiba Inu başta Call of Duty ve Diablo olmak üzere pek çok sevilen video oyunlarının geliştiricisi, yanlış okuyorsam kusura bakmayın, Activision'ın şirketinin teknolojisinden sorumlu eski başkan yardımcısı William David Volk ile birlikte çalışacağını açıkladı. Buna göre ünlü video oyunu geliştiricisi Volk, Shiba Inu'nun NFT tabanlı oyun, oyna kazan oyun için danışmanlık görevini üstlenecek. Oyunun tüm zamanın en önemli oyunlarından birisi olacağı iddia edilmiş. Projenin lideri Shytoshi Kusama tüm paylaştığı oyunun geleceği SHIB'tir. Başlıklı Medium yazısı ile birlikte Shiba Inu'nun bir NFT oyunu geliştirmek amacıyla oldukça önemli bir oyun şirketiyle işbirliği yaptığını aktarmıştı. Gizlilik anlaşma sebebiyle hangi stüdyo ile ortaklık sağladığını belirtmese de stüdyonun daha önce Warner Bros. Ve Disney ile birlikte çalışmış olduğu ifade edildi. Zaten bunlar arkadaşlar bayağı büyük bir şirketler biliyorsunuz. Ortaklık duyurulduktan sonra açıklama yapan Volk, harika bir ekiple çalışacak olduğu için gurur duyduğunu belirterek yeni geliştirilen oyunun tüm zamanların en önemlilerinden birisi olacağını kaydetti. Bu şekilde arkadaşlar iOS ve Android platformunda olacağı bildirildi. Umarım bu zaten fiyata büyük ihtimalle etki eder. Tabii ki de bu videoda bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Her zaman kendi araştırmanızı yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olup like patlaması bekliyorum. Görüşmek üzere. Destek veren herkese teşekkürler. Bay bay dostlar.